Böbreklerinizin düzgün çalışıp çalışmadığını hiç merak ettiniz mi? Birçok kişi böbrek sağlığının önemini gözden kaçırıyor. Bugün zehirli böbreklere işaret eden on iki sessiz işareti açıklayacağız. Çok dikkatli olun çünkü yedi rakamı sizi şok edecek. on iki numara. Yemeğin tadı metal gibi gelir. Tat alma duyularınız farklı tatları algılayacak şekilde tasarlanmıştır. Belirli moleküllerle etkileşime giren çeşitli reseptörlerle donatılmıştır. Ancak böbrekleriniz atıkları uygun şekilde filtreleyemediğinde kanda üre gibi maddelerin birikmesi olasıdır. Bu yüksek üre seviyesi sonunda tat alma duyularınızı etkileyebilir. Bu, ağızda kalıcı metalik tat algısına neden olabilir. Genellikle acı, ekşi veya hoş olmayan bir tada sahip olduğu tanımlanır. on bir numara. Köpüklü veya kabarcıklı idrar. Böbrekleriniz düzgün çalıştığında filtre görevi görür, atıkları ve fazla sıvıyı vücudunuzdan uzaklaştırır. Ancak böbreklerin nefron adı verilen küçük filtreleri hasar gördüğünde veya bozulduğunda proteinler idrarın içine sızabilir. Normalde proteinler böbrek filtrelerinden geçemeyecek kadar büyüktür. Ancak bu filtreler hasar gördüğünde proteinler idrarın içine kaçarak idrarın köpüklü veya kabarcıklı görünmesine neden olabilir. Bu filtrelerin hasar görmesi böbrek hastalığının belirtisi olur. Nefrotik sendrom, glomerülonefrit ve hatta diyabet gibi durumlar bu filtrelerin sızmasına neden olabilir. on numara. Çok az bir efordan sonra nefes darlığı. Kısa bir yürüyüşten ya da merdiven çıktıktan sonra hiç nefes nefese kaldınız mı? Eğer öyleyse gizli bir sağlık sorunuyla ilişkili olabilecek bazı belirtiler yaşıyor olabilirsiniz. Böbrek hastalığı kırmızı kan hücresi üretiminde azalmaya neden olarak anemiye yol açabilmektedir. Anemi ise oksijen taşıma kapasitesini azaltır, nefessiz kalırsınız ve en küçük aktiviteler bile bunaltıcı görünür. Sürekli veya kötüleşen nefes darlığı yaşıyorsanız doktorunuza danışmanız önemlidir. Böbrek fonksiyonunu değerlendirmek ve altta yatan nedeni belirlemek için testler yapabilirler. dokuz numara. Kas krampları. Kas krampları ile böbrek hastalığı arasındaki bağlantı böbrekler tarafından düzenlenen potasyum, kalsiyum ve fosfat gibi elektrolit dengesizliklerinde yatmaktadır. Böbrekler yetersiz olduğunda elektrolit dengesizlikleri ortaya çıkar, kramplara ve kas spazmlarına neden olur. Böbrek hastalığının görünür semptomlar olmaksızın sessizce ilerleyebileceğini anlamak önemlidir. Dolayısıyla açıklanamayan veya tekrarlayan kas krampları yaşıyorsanız, özellikle de diyabet veya yüksek tansiyon gibi böbrek hastalığı için başka risk faktörleriniz varsa bir doktora görünmelisiniz.
sekiz numara. Erkeklerde erektil disfonksiyon. Erektil disfonksiyon, cinsel aktiviteye uygun bir ereksiyonun elde edilememesi veya sürdürülememesidir. Dünya çapında milyonlarca erkeği etkilemektedir ve stres, zayıf kan dolaşımı veya hormonal dengesizlikler gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanabilmektedir. Bu bağlantının bir nedeni böbrek hastalığının cinsel işlevi doğrudan etkileyebilecek testosteron düzeylerinde azalma da dahil olmak üzere hormonal dengesizliklere neden olabilmesidir. Ek olarak böbrek hastalığında ortaya çıkan kanda atık birikmesi, kan damarlarına ve sinirlere zarar vererek sağlıklı bir ereksiyon için gerekli olan normal kan akışını bozabilir. Siz veya sevdiğiniz biri sertleşme sorunu yaşıyorsa sağlık uzmanınızla konuşmanız önemlidir. yedi numara. Amonyak soluma. Böbrekleriniz gerektiği gibi çalışmadığında kan dolaşımınızda toksinler ve atıklar birikir. Bu birikim normalde idrarla atılan üre adı verilen bir maddeyi içerir. Ancak böbrek hastalığı vakalarında vücutta üre birikerek amonyak seviyelerinin yükselmesine neden olabilir. İşte burada nefes devreye giriyor. Amonyak, nefes alırken tespit edilebilecek kendine özgü keskin bir kokuya sahiptir. Dolayısıyla ev temizlik ürününe benzer güçlü bir koku geldiğini fark ederseniz bu böbrek sorunlarının bir uyarı işareti olabilir. Bu kokuyu göz ardı etmemek önemlidir çünkü bu böbreklerinizin toksinleri etkili bir şekilde uzaklaştırmakta zorluk çektiğini gösterebilir. altı numara. Göz çevresinde kalıcı şişlik. Böbrek sağlığı ile göz çevresindeki torbalar arasındaki bağlantının ne olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Aslında her şey sıvı dengesiyle ilgili. Böbrekler verimli çalışmadığında vücudun sıvı seviyelerini düzgün şekilde düzenleyemezler. Bu da özellikle alt göz kapaklarında sıvı birikmesine neden olabilir. Bu fazla sıvı bu şişliklere neden olur. Göz çevrenizde kalıcı şişlik fark ederseniz bunu göz ardı etmemeniz önemlidir. Bunun altta yatan bir böbrek problemine işaret eden olası bir kırmızı bayrak olduğunu düşünün. Bu böbreklerinizin sıvı ve atığı gerektiği gibi işlemediğinin bir işaretidir. Göz şişliğinin başka nedenlere de bağlı olabileceğini unutmayın. Alerji veya uyku eksikliği gibi. Ancak yaşam tarzı değişiklikleriyle düzelmiyorsa ve zamanla devam ediyorsa bunu sağlık uzmanınızla görüşmenizde fayda var. beş numara. Giderek daha yorgun hissetmek. Aşırı yorgunluk veya bitkinlik böbrek problemleriyle ilişkili yaygın semptomlardan biridir. Böbrekleriniz düzgün çalışmadığında atık ve toksinleri vücudunuzdan etkili bir şekilde çıkaramayabilirler. Bu, kanda zararlı maddelerin birikmesine neden olarak yorgunluğa ve genel bir bitkinlik hissine neden olabilir. Ayrıca böbrek fonksiyon bozuklukları da anemiye yol açabilir. Anemi, vücudunuzun dokularınıza oksijen taşımak için yeterli kırmızı kan hücresine sahip olmaması durumunda ortaya çıkar. Bu oksijen eksikliği kendinizi yorgun, zayıf ve kolay yorulmanıza neden olabilir.
dört numara. Kuru, kaşıntılı cilt. Böbreklerimiz en iyi şekilde çalışmadığında vücudumuzda toksinler ve atıklar birikir. Bu maddeler iltihaplanma ve tahrişe neden olarak cildin kaşınmasına ve kurumasına neden olabilir. Böyle bir madde normalde idrar yoluyla atılan bir atık ürün olan üredir. Böbreklerimiz tehlikeye girdiğinde kan üre seviyeleri artabilir. Bu, cildimizin kurumasına, kaşınmasına ve tahriş olmasına neden olabilir. Böbrek sorunlarıyla kuru cilt arasındaki bağlantı, böbreklerin vücudumuzdaki sıvı dengesinin korunmasında önemli bir rol oynamasıyla daha da güçlenmektedir. Kötü çalıştıklarında vücudumuz sıvı tutulmasından zarar görebilir. Bu da cildimizin kurumasına ve susuz kalmasına neden olur. üç numara. Üşüme hissi. Tamamen normal sıcaklıkta olan bir odada hiç üşüme hissettiniz mi? Bunu basit bir soğuk hassasiyeti olarak değerlendirmiş olabilirsiniz. Ancak böbrek sorunlarının bir işareti olabileceğini biliyor muydunuz? Böbrekler hasar gördüğünde ritmi uyarmaktan sorumlu bir hormon eritropoietini yeterli miktarda üretemezler. Kırmızı kan hücrelerinin üretimini teşvik etmek önemlidir. Yeterli kırmızı kan hücresi olmadığında vücudumuzun oksijeni ve ısıyı ekstremitelerimize taşıma yeteneği tehlikeye girer. Bunun sonucunda kansızlık nedeniyle sıcak ortamlarda bile üşüyebiliriz. iki numara. Şişmiş yüz. Böbrekleriniz yetersiz olduğunda fazla tuzu ve sıvıyı sisteminizden etkili bir şekilde uzaklaştırmakta zorluk çekerler. Bu sıvı tutulmasına neden olabilir ve sonuçta yüz şişmesine yol açabilir. Ama hepsi bu değil. Böbrek fonksiyon bozukluğu ayrıca kan basıncının artmasına neden olabilir. Bu da su tutulmasına ve yüz şişmesine daha da katkıda bulunur. Yüzünüzde kalıcı veya açıklanamayan bir şişlik fark ederseniz sağlık uzmanına başvurmanız önemlidir. Kahverengi veya kırmızı idrar. Böbrekler zarar gördüğünde kırmızı kan hücrelerinin idrara sızmasına ve renk bozulmasına neden olmasına izin verebilirler. Ancak tüm kahverengi veya kırmızı idrar vakalarının böbrek hastalığına işaret etmediğini unutmamak önemlidir. Pancar gibi belirli yiyecekler veya meyveler idrarınızın rengini geçici olarak değiştirebilir. Ek olarak yorucu fiziksel aktivite veya dehidrasyon da idrarın koyulaşmasına neden olabilir. Ancak renk değişikliğinin devam etmesi veya ağrı ya da sık idrara çıkma gibi diğer semptomların eşlik etmesi durumunda bir sağlık uzmanına başvurmak önemlidir. Bu semptomlardan herhangi birine sahipseniz böbreklerinizin sağlığına ilişkin kapsamlı bir değerlendirme elde etmek ve spesifik bir idrar değerlendirmesi için mutlaka bir sağlık uzmanına başvurunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bilgili kalın ve böbreklerinize iyi bakın. Daha fazla sağlık tüyosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.